Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim bomba gibi. Sıfırdan minimum leple oynadığımız LYCAN serisinin on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yine güzel bir video hazırlayacağım sizlere inşallah. Güzel bir şekilde Lycan'ı geliştireceğiz. Bu videoda ormana sokacağız. Like'ınızı, yorumunuzu, kanala aboneliklerinizi bekliyorum. beş yüz aboneye çok az kaldı. Destekleriniz benim için çok önemli. Destek olursanız mutlu olurum. Bu video işte inşallah Lycan'ı full artı full dizeceğiz. Güzel bir şekilde yüz beş levele doğru kasmaya başlayacağız. Bayağı elit bir şekilde dizeceğiz inşallah. Pazarını falan kuracağız. Şimdi Lonca'dan Mustafa Reis, Eve Portions, kendisine buradan selam olsun. Bana doksan beş level meleği verecek. İdarelik kullanmam için. Yani idarelik dediğim güzel sağlam bir pet. Berserker canavar talimi emdirilmiş üç skill. doksan beş level melek. Ve sen şimdi pete para harcama. Çarın eksiklerini diz. Çarı komple diz. Ormana sok dedi. Peti de ben sana vereyim, hasarın artsın, güzelce farmla paranı kas. Kendine bir gazadör veya işte meleydir, alastarur ne alırsan artık onu alınca tekrardan bana peti verirsin dedi. Zaten peti kendisi kullanmıyormuş. Sadece gününü bekletiyormuş. Kullan, işin bitince bana geri verirsin dedi. O yüzden verecek bana, kendisine teşekkür ediyorum. Ondan alayım, o yüzden videoyu açtım. Nakliye alacağım şimdi app'le. Nakliyeler iki yüz elli M olmuş. iki yüz elli M vermem. Giderim şey, şey yaparım daha iyi. App'le alırım daha iyi. Şuradan bir nakliye alıp geliyorum. Şöyle kendisine nakliyeyi verdim. Peti koysun nakliyeye, bize versin. Kendisine buradan tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum desteğinden dolayı. Gerçekten beni büyük bir dertten kurtardı. Şöyle meleği veriyor, beş yüz on dokuzda günü varmış maşallah. Oo, H P'si on beş nokta dört, defans on nokta üç, C P'si on yedi nokta üç, süper. Vallahi pet süper bir şey. Şuna bak, H P'si defans, C P'si çok güzel, canavar berserker ve engel okutulmuş. Bak ben talim biliyordum, delici biliyordum, engeli varmış. Bunu büyük ihtimal ya sunakta kullanıyor farm yaparken ya da başka yerde kullanıyor ama büyük ihtimal sunakta kullanıyordur. İyi, buradan blok da alırız. Bayağı iyi, doksan beş level beş yüz on dokuz gündür yaşıyor maşallah. Hasarımızı bayağı bir arttıracak. Süper. Teşekkür ediyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Ormanlık dizmeye devam ediyoruz. Şu an bir on won param var. Bu arada bir tane kask buldum. on beş rüzgar, altı şeytan, iki C P absorbe, artı yedi gök miğferi. Bir won aldım. Gerçekten bedavaydı. Bunu taktım. Buna pazara atacağız. on beş yirmi şeytan güzel şekilde satarız. Şimdi Pelin'in, yani Ramazan'ın pazarından item alacağım. Şöyle bir tane gümüş bilezik var. on beş rüzgar, yirmi şeytan, beş I P absorbe, on hayvanı vesaire var. sekiz won'du yedi won'a indirdik. Kendisine teşekkür ediyorum. Bunu alıyorum. Bu bayağı sağlam. Benim çok işimi görecek. Sonradan aldığımız fiyata satarız. Emsalleri sekiz won. Bir de kolye var. Bir K P beş delici. on C P absorbe, mavi pot harcamayacağım. Bu da çok güzel. Zaten emsalleri bu fiyat. Hatta daha da pahalı. Bunu da alıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi. Kolları da açacağız. Gelen parayla tılsımı da alacağım inşallah. Gayet güzel. Hayırlı olsun bize.
Şöyle arkadaşlar pazardan da para gelmiş. Şeyler satılmış, cesaret pelerinleri. Onların da parasını alalım. Pazarı bir düzenleyelim. Tekrardan güzel bir pazar kuralım. Şu şimşekleri falan da satacağım. Çünkü ilk hedefim gazodör kesmek. Gazodör sandıkları on M. Oradan güzel para kaldıracağız. İlk hedefim full gazodör kesmek. Her şeyimi tamamladıktan sonra Ejder için de hazır, hazırlanacağım. Tekrardan şimşekli seti zaten dizeceğim. Ejder Zodiac için. Ama ilk hedefim gazodörü parçalamak. Onun için bayağı bir para lazım. Bir elmas olmuş kırk üç on, bir on x olmuş yirmi üç on, yirmi dört on civarında. Yani az önce hesaplamasını yaptım. Paneli dizmem için yani Yakut hariç Yakut aldık zaten yüz on yedi won daha bir paraya ihtiyacım var. Gerçekten bayağı bir masraflı. Ama bir şekilde farm yaparak dizeceğiz artık. O parayı halledeceğiz bir şekilde. Bakalım ufak ufak çakı diziyoruz yani. Acelemiz yok. Yavaş ama emin adımlarla. Arkadaşlar şöyle güzel bir pazar kurdum. Kurduğum pazarı size göstereyim. Buradan gerçekten güzel para gelecek. Kralı yakala olduğu için şu an herkes sürgüne hesap atıyor. Sürgünde güzel kart kasılıyor çünkü. Sürgünlük itemler bayağı bir pahalanmış. Ben de kurdum sürgünlük itemlerimi. İlk önce hedef Gazozor biliyorsunuz. Ateşli itemler falan dizeceğiz. O yüzden güzel para gelecek. Buradan gelen parayla direkt rüzgar tılsımımızı alacağız. Ayakkabımızı alacağız. Kostümlere rüzgar getirip hemen gideceğiz abi ormana. Yeşime şu anlık gerek yok. Zaten rahat bir şekilde keseriz. doksan rüzgar, yetmiş sekiz mi seksen beş mi de şeyimiz oluyor. Şeytanımız oluyor. Her türlü yetecek yani. Rahat bir şekilde kasılacağız. Kurduğum pazar bu şekilde, fiyatları şöyle göstereyim. Bu şekilde fiyatlara kurdum abi. İndirim belki yapabilirim ama rahat satılacağını düşünüyorum. Zırhı da iki won'a almıştım. üç buçuğa kurdum. beş won'a gitmedi. Şöyle fiyatları güncelledim. Bol bereketli satışlar olsun inşallah. Satış oldukça size göstereceğim. Ben şimdi günün korlarını kasacağım beş hesapla. Ondan sonra şu korları açacağız. Bakalım buradan ne kadar antika alacağız. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bende sekiz bin üç yüz tane çiçek çocuklar vardı. Bunların hepsini çevirdim. Bunların hepsini sandık halinde yapacağım. Bizim Ramazan kardeşimde on level yirmi level çarlar var. Münzevi etkinliği var şu an dört saat boyunca. Bakalım kaç tane münzevi kasabileceğiz. Kastıklarımızı bölüşeceğiz. Ayarlayacağız yani, ona da vereceğim. Benim de olacak. Gelen münzevileri satarım. Güzel para gelir yani. Bu arada tahta ayakkabımız satıldı iki won'dan. Tertemiz para. Buradan da güzel para alırız. Münzeviye benim şu anda ihtiyacım yok. Bu skill'leri şu an geliştirmeyeceğim. V S atacağımız zaman ileride geliştiririz. Münzevileri satacağım. Güzel para gelecek. Oradan eksiklerimizi alırız. Ben bunları sandık haline çevireyim. Metin açınca keserken görüşürüz. Hepsini sandığa çevirdim. Gördüğünüz gibi bayağı bir sandık çıktı. Buradan inşallah güzel güzel metin çıkar. Ayrıca yeşil iksir, mor iksir de atıyor. Onlar da bizim işimizi görür. Bakalım güzel bir hasılat elde ederiz inşallah. Bu arada like'ınızı, yorumunuzu atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. beş yüz aboneye çok çok az kaldı. Destekleriniz benim için önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım keseceğimiz yere gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir metin oldu. Bayağı bir yumurta da çıkıyor. Bu yumurtaları da açacağız. Tip altı falan çıkarsa işimizi görür. Onun için bayağı bir bitki mitki de çıkıyor. Bir de en önemlisi gördüğünüz üzere şöyle yeşil iksir yüz elli altı tane oldu. Mor iksir otuz iki tane oldu. Bayağı yaşam çıkıyor ve pelerin de çıkıyor. Bu yeşil iksir, mor iksir bizim çok işimize yarayacak. Yaşam da çok işimize yarayacak. Bir de seksen M vardı. seksen yedi M oldu. Bu da gayet güzel. Gidelim ufaktan metinleri keselim. Daha burada dört, üç yüz seksen iki daha sandık var. Bunları da açacağız. Gayet güzel.
Şöyle abi geldik. Münzeviler düşüyor gördüğünüz gibi. Tabi bunlar Mustafa Reis'in, Lonca Başkanımızın metinleri, ona kesiyor şu anda Ramazan. on ikileri topluyor şu anda. Onun metinleri bittiği zaman benimkilere geçeceğiz. Onda otuz beş bin tane çiçek yoğumu vardı. Bayağı uzun sürecek büyük ihtimal on iki. Ondan sonra sıra bana gelecek. Bakalım kaç tane münzevi düşürebileceğiz. Bu bitsin. Bize sıra gelince kayda gireceğim. Böyle ilk münzeviyi aldım arkadaşlar. Çok güzel. bir de bir şu anda. İki metin attım. İlkinden münzevi aldık. Tertemiz tanesi altmış hem şu anda. yirmi beş tane metinden bakalım ne alacağız. Ben abi merak ediyorum yani. yirmi beş metinden güzel hasılat alırız inşallah. Daha da sandık var. Onları da takviye yapacağız. Şöyle ilkini alalım. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Evet, ikinci münzeviyi de aldık. Gayet güzel. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şu an tanesi altmış M'den yüz yirmi M para. Tabii bunları Ramazan'la bölüşeceğiz ama inşallah fazla atar da güzel kazanırız. Az atarsa tabii kötü olacak. Bakalım elimizde daha bayağı bir metin var. Bayağı da bir sandık da var. Toplam hasılatı göstereceğim zaten sizlere. Devam edelim bakalım. Hop şöyle de üç oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. Çok güzel ya. Bu evente katılmak gerçekten çok çok güzel. İnşallah Lycan'ı full dizdiğimiz zaman Büyülü Orman'da da tek başımıza bu etkinliğe de kat-, yine güzel katılacağız. Bakalım. Güzel. Üçüncü de hayırlı olsun. Buradan Ramazan'ın da eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar müze etkinliğine devam ediyoruz. Dönüşüm küresi düştü. Ayı olduk. Kurt oldu ayı. Şuna bak. Kurt adam ayı mı olur ya? Ramazan ısırayım mı seni? Bak ayı ayı savaşıyoruz. Ayılara karşı ayı. Güzel oldu. Hasılat da mükemmel bu arada. Bakalım attı mı buradan? Buradan atmadı galiba. Göremiyorum. Buradan da göremiyorum. Başka da metin kalmadı büyük ihtimal. Aynen. on sekiz tane münzevi aldık. Çok çok iyi. on sekiz çarpı altmış yapsak arkadaşlar. Kaç ediyor? Şöyle bir hesaplayalım. on sekiz çarpı altmıştan on mu seksenden para kasmışız. Tabi bunu bölüşeceğiz Ramazan'da. Çok güzel. sekiz bin üç yüz çiçek sandığından bu kadar aldık. Gerçekten bayağı iyi çıktı sekiz bin üç yüz sandıktan. Bayağı bayağı iyi. Yani sekiz bin üç yüz sandık diyorum. sekiz bin üç yüz çiçek yoklar. Kusura bakmayın. Bayağı iyi çıktı. Hasılat gerçekten süper. Hayırlı olsun. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şöyle on tane münzevi bende var. sekiz tane de Ramazan'a verdim. Normalde Ramazan üç tane istedi. Ben dedim ki hak geçer. Öyle olmaz. Senin de hakkın var. O kadar metin kestin. Ben öyle içim rahat etmez. Yani bana bir ayrıcalık tanıma dedim. sekiz tane ona verdim. on tane de bende kaldı. Yazısına baktım. altmış dokuz M. on tanesi altı yüz doksan M yapıyor. Tertemiz para. Yani iki saat falan bile anca uğraşmışsınızdır. iki saatte altı, altı yüz doksan M. Tertemiz para abi. Bu arada şöyle pazarı göstereyim size. altı won elli dört M bir para oldu. Hem cennetin gözü bilezik üç won'a gitti. Ayakkabı iki won'a gitti. Kolyede bir buçuk won'a gitti. Gayet güzel bir fiyata sattık. Bunlar da gider en kısa sürede. İnşallah şu an kralı yakalı olduğu için dediğim gibi şimşek itemler su gibi gidiyor. Bu parayı da çekelim. Hayırlı uğurlu olsun. Diğerleri de satıla dursun bakalım. Şu an yedi yüz kırk dört M paramız oldu. Müzevilerden de altı yüz doksan M gelecek. Tertemiz para kasmaya devam ediyoruz. Daha korları kasacağım. Şu yan hesapların korları da açacağım. Oradan güzel antikalar gelecek inşallah. Güzel bir şekilde gelişeceğiz. Şimdi ayakkabımız eksik. Ayakkabı bakacağız. Bir de rüzgar tılsımı alacağız. Diğer itemler kor hesabında şu an. Korları kasacağım. Ondan sonra bir eksiğimiz kalmıyor. Kostümleri rüzgar getirip ormana çıkacağız inşallah bu videoda. Tılsımı beş won'a Ramazan'dan alacağız. Artı bir rüzgar tılsımını. O cepte biz bir ayakkabı bakalım. Ayakkabı varsa uygun fiyata bir ayakkabı alalım abi. Bize ayakkabı da lazım çünkü. Bakalım ayakkabılar ne kadarmış fiyatları. Altın bezeli ayakkabı. Elimizde bir tane Efsun da var. Onları düz de alırız. Arttırma atarız. Kutsama küresi atarız. Olmadı elimizdeki Efsun'u biz de atabiliriz. Çok pahalıysa beş Efsunları. Ya düzleri bile bir on altmış M. Bunlar ne kadar pahalı böyle. Altın bezeli ayakkabıya bak sen. Baya baya pahalı fiyatları. Bu ne böyle? Bunlar niye bu kadar pahalı? Vallahi uçmuş fiyatlar. Bayağı uçmuş. Halledeceğiz. Şu tılsımı bir alayım. Parayı ayarlayacağım. Halledeceğiz. Şöyle beş won'a da rüzgar tılsımını alıyorum Ramazan'dan. İkimize de hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle tılsımımızı da alalım bakalım. Tertemiz. Tılsımı da halletmiş olduk. Şöyle altın bezeli ayakkabının en ucuzu bir won elli dokuz M alacağım abi ben bunu. Kendim beş efsun yaparım. Gidip iki buçuk üç won beş efsun'a vermeye gerek yok abi. Bende zaten arttırma vardı. Böyle kendimiz halledelim. Arttırmalar neredeydi benim? on tane arttırmam var. İlla ki dört efsun olur. Kutsama kağıt, kutsama küresini de pazardan alırız. Şöyle bakalım geçecek mi kolay bir şekilde. dört çok güzel. dörtte dört. İşte hepsi de geçti. Elimizde bir tane efsun var. beş efsun yapıp geliyorum. Efsun'u da birlikte atalım. Kürede ikinci de geçti. Şöyle efsunu da atıyorum. Tek de bana bir H P ver. Böyle yanına kritik ver. Gerçekten çok güzel olur. Bakalım ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Şöyle bakıyorum. Bir K P gelmiş. Yanında kritik delici bir şey, kritik gelmemiş. Sağlık olsun. Şimdi işimi görür. En azından H P geldi. O da bir, ona da şükür. Ayakkabımız da hayırlı ve uğurlu olsun abi. Arkadaşlar normalde korları açmayacaktım. beş yüz falan yapınca açacaktım ama bir dahakine artık para lazım olduğu için açmaya karar verdim. yüz otuz beş tane korum var. Burada on bir tane var. Hepsini açıyorum. Altyapımız da var. Bakalım neler çıkacak. Geçen üç yüz on bir kordan otuz won almıştık. Bu sefer kaç won alacağız merak ediyorum. Şöyle seri seri açayım abi. Antika'da görüşürüz. Yani Antika'da diyorum. Ender'de görüşürüz. Beraber Antika'ya atarız. Bakalım şöyle bir on beş yirmi won çıksa gerçekten çok güzel olur. Daha yeşim takacağız. Çünkü yeşimler on sekiz ondan başlıyor. İnşallah güzel bir sonuç alırız bakalım. Açıp geliyorum. Durumdan bahsedelim. Evet arkadaşlar, bayağı bir ender çıktı. Bayağı bayağı güzel ender çıktı. İnşallah yanmazsa gerçekten buradan güzel bir hasılat gelecek. Şöyle görüyorsunuz üç tane onyx, dört tane grana, iki tane safir, üç tane elmas, yakut bayağı bir çıktı. beş tane elmasda üç tane var. Bakalım bismillah denemeye başlıyorum abi şöyle. İlki yandı. Sen geç. Bu geçti güzel. Bir tane antika aldık. Şöyle Grana'dan devam ediyorum. Yandı.
Bir tane daha geçti. Çok güzel. İkinci antikayı da aldık. Zafir'i atalım. Yandı. Yeşimi atalım. Geçti. Çok güzel. Üçüncü aldık. En önemlisi Yakut'la elmasa geldi. Bunlardan en azından birer tane almak istiyorum. İnşallah geçer. Bir tane Yakut aldık. Altı buçuk on şu anda. Bakalım. Bir tane daha gelecek mi? İkincisi yandı. Bir tane elmas, elmas atıyorum. Elmas da yandı. Bir tane daha elmas atıyorum. Elmas yine yandı. Son Yakut geçer mi? Geçti. Geçti, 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 geçti. Geçti, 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 geçti. Yakut geçti be. Yakut geçti be. Altı buçuk ondan altı, altı, on iki, on iki buçuk, on üç, on. Bu yandı. on üç. On üçünde iki onda bu on beş. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz buçuk, yaklaşık yirmi won para aldım. Tertemiz abi. Tertemiz. Kor işi süper abi. Gerçekten bunu hakikaten, hakikaten söylüyorum yani, konuşamadım. Kor kesinlikle kasın. Yani işinizi gücünü bırakın, kor kasın. Benim gibi yani kor hesaplarınız kesinlikle olsun. Tertemiz para. Yani şu an yeşimin parası da çıktı. Ama belki yeşimi takmam ben. Çünkü bu hesap, bu itemlerle büyük ihtimal ormanda zaten rahat bir şekilde yüze kasılırım. İlk hedefim bir elmas takmak. Çift beceri elmas kırk üç on. Onun dışında kritik dirençli bir on x. Çünkü Razdor kritik atıyor biliyorsunuz. Tek yememem lazım. Bir de titan kalkanı. Bu ikisi, bu üçü için para biriktireceğim. Çok güzel oldu. Yani pazardaki paralarla beraber her şeyi satınca bir yetmiş seksen won'a yine param olacak. Rahat bir şekilde dizeriz diye düşünüyorum. Hedefimiz Misfit'i dizmek. Çok güzel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar kostümleri de ayarladım. on beş rüzgar buna geldi. Buna da yirmi şeytan yirmi ork geldi. Şu anda yüz şeytanım yetmiş beşte rüzgarım var. Yani yüz şeytan yetmiş beş rüzgar yeter mi bilmiyorum. Yeşimim falan yok. Hasarım çok yüksek olacak ona eminim ama rüzgarım az kaldı. Eğer yatarsa kaskı da on beş rüzgar yapar, öyle çıkarım veya yeşim takarım. Ama rahat keseceğimizi düşünüyorum. Bakalım bir her şeyi ayarladım. U R L X'ini X'ini aldım. Tecim vardı burada iki günlük. Aynen tecim de var zaten. Bir çıkıp bakalım bakalım hasarımıza. Bakalım bakalım ne kadar vuracağız. Merak ediyorum. Çarı artık yüze kasalım da Berserker'li kaskını, ruh kemerini falan, zümrütün her şeyini ayarlayalım. Ufaktan Razador Farm'ına başlayalım inşallah. Devam. Arkadaşlar bu LYCAN gerçekten değişik bir çar ya. Şu an simyasız düz sekiz K vuruyorum. Kritiksiz kritikle on altı K vuruyorum. Bu simyasız hasarım abi. Simya ile hasarım da düz on K, kritikle yirmi K vuruyorum. Gerçekten LYCAN çok dehşet bir şey. Şu an simyayı açtım abi. Simyalı hasarı görüyorsunuz. Bakın birkaç tane slotu vursun iyice. Tabii şu an zeka bug'ı yapılı değil. Zeka bug'ıyla yirmi K vuruyor. Şöyle bir vursun slota görün. Düz. Düz gördüğünüz gibi bak kritik vursun. Göreceksiniz dokuz K, kritikle on sekiz K. Zeka bug'ıyla bu yirmi K oluyor arkadaşlar. Simyayı kapattığım zaman da simya kapalı göstereyim size. Simyayı kapattığım zaman da gördüğünüz gibi şöyle on beş on altı K çok rahat bir şekilde görüyor simyasız. Artık hesap hazır. Şöyle değerleri de göstereyim tekrardan. Şöyle şeytanım yüz, rüzgarımda Şey neredeydi yüz gram? Şu az aşağıda yüz gramda yetmiş beş. Canı bile gitmiyor. Rahat bir şekilde kesiyor. Metrede bir on beş K hasar vuruyorum zaten. Süper bir hesap dizdik. Artık burada rahat rahat yüze kasılır. yüz olduğu zaman da diğer eksik itemlerini alırız. Ufak ufak Razador farmlarına başlarız. Ejder farmlarına başlarız. Artık asıl para kasacağımız kıvama geliyoruz. Bu Lycan çok iyi yerlere gelecek inşallah. Bu video bol içerikli oldu. Lycan'ı aynı gün içinde büyülü ormana soktuk. Münzevi etkinliğine katıldık. Kor açtık. Güzel hasılatlar elde ettik. Güzel pazarlar kurduk. İnşallah bir sonraki videoda yeni yeni simyalarını, itemlerini alacağız. Güzel bir like bekliyorum sizden bu videoya. Artı yüz like gelirse mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.